Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne sevgili Başaklar? Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Başak Burçları, burada aile içerisinde bir süredir yaşadığınız bazı iletişimsel problemleri çözeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle bir uzlaşma, bir anlaşma, bir orta yolu bulma enerjisi var. Bu eş partner durumu olabileceği gibi aile üyelerinden bir diğer kişi ya da kişilerde olabilir. Yani kardeş, kuzen, anne, baba gibi. Şimdi burada özellikle de bu dokuz günlük süreç su etkili sevgili Başaklar için kendini huzurlu hissedeceği, kendini dingin hissedeceği bir süreç olacak. Burada bir de şunu söylemek istiyorum ki kariyer hayatınızla ilgili yapacağınız bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. Önümüzdeki dokuz ay belki de dokuz yıllık süreci etkileyecek maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız bir kariyer başlangıcı, bir iş başlangıcı var sevgili Başaklar. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de yapmak istediğiniz bir yatırım varsa, yani bir diğer etki yapmak istediğiniz bir yatırım varsa bununla ilgili de harekete geçeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Genel olarak dokuz günlük süreç sizin için para kapınızla ilgili, iş kapınızla ilgili şanslı etkiler alacağınız, kendinizi finansal anlamda güvende hissedeceğiniz, huzurlu hissedeceğiniz bir süreç olacak. Kendi işiyle uğraşan sevgili Başaklar, kazançlarınız artıyor. Bolluğunuz, bereketiniz artıyor.
Tılsım altılısı. Şimdi aileden beklediğiniz bir destek varsa özellikle de son sekiz gün ya da sekiz haftalık süreçten bu yana çözemediğiniz parayla ilgili bir sıkıntı, çözemediğiniz parayla ilgili bir durum artık bu dönemde gelecek olan bir destekle beraber çözülecek. Yani elim kolum bağlı, çaresizim, benim bu desteğe, bu yardıma, bu paraya ihtiyacım var dediğiniz bir anda aileden ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiden alacağınız bir destekle beraber bir kısır döngü sizin için bitecek. Yani beş rakamı tarotta kaos enerjisidir arkadaşlar. Bu durum, bu sıkıntı hayatınızı bir kaosa çevirmiş olabilir. Dünya kartı diyor ki bu durum artık sizin için bir tamamlanma, yani bir bitiş sürecine girecek. Özellikle de ilk altı günlük süreç içerisinde beklediğiniz destek geliyor sevgili Başaklar. Bir diğer etkisi özellikle de buradan hani siz bir toprak burcusunuz ama yükseleniniz ve ayınız da bir toprak burcu olabilir ya da haritanızda toprak etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa kendi işinizi büyütmek, oraya yerleşmek, işte orada eğitim almak veya işinizi büyütmek gibi. Şimdi burada bununla ilgili çok güzel bir fırsat elde edeceksiniz. Yani artık düşünceleriniz toprağa düşecek. Soyutlar somuta dönüşecek. Artık harekete geçeceğiniz bir süreç var. Bu konuyla ilgili danışmanlıklar alabilirsiniz. İlmine, bilgisine, tecrübesine inandığınız bir kişiyle bir görüşme yapabilirsiniz. Burada Koç yay aslan bir de ikizler etkili bir kişiden bir danışmanlık ya da bir fikir alışverişinde bulunabilirsiniz sevgili Başaklar. Şimdi kılıç kralı ve değnek onlusu kendini attı. Aynı anda birden fazla sorumluluk almak, kendinizi yıpratmak, artık burada bir şeylerin sizin zihninizde değişmesi gerekiyor ki hayatınıza da tezahürü olsun. Yani siz kendi değerinizin farkında olmazsanız, bu bir ilişki yürütmek, bir işi yürütmek, bir durumu yürütmek, sürekli kendinizden taviz vermek, sürekli o durumu yürütmek, o işi yürütmek ya da o ilişki yürütmek adına kendi değerinizden taviz vermek. Şimdi burada bununla ilgili yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var sevgili Başaklar. Yani artık sizin için bir şeyler duygusal değil, mantıklı ilerleyecek. Özellikle de burada hava etkili sevgili Başak Burçları. Yükseleniniz terazi olabilir. Ay burcunuz terazi olabilir. Aynı anda birden fazla sorumluluk almayın. Tüm sorumluluğu kendiniz yüklenmeyin arkadaşlar. Bu sizi değerli yapmaz, tam tersine değersizleştirir.
Adalet kartı, Tılsım beşlisi, Kılıç dörtlüsü, bir kart daha çekeceğim. Kupa prensi. Şimdi burada akrep, yengeç, balık, bir de oğlak etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle bir hukuksal süreç içerisindesiniz ya da böyle bir sürece girip girmeme konusunda bir düşünme evresinde olabilirsiniz. Şimdi bu kişi tılsım beşlisiyle beraber sorumluluk bilincinden uzak bir enerjide olabilir. Tüm yükü sizin sırtınıza yüklemiş olabilir. Burada artık yoruldum, tükendim dediğiniz bir durumdan kurtulmak, özgürleşmek adına ya bir süreç içerisindesiniz ya da bir sürece girip girmeme konusunda bir düşünme evresindesiniz. Karşı taraftan alacağınız adım ya da adımlar olacak ama bu adım ya da adımlar sizi tatmin etmeyen adımlar olacak. Yani burada bir tılsım prensi gelseydi şunu derdim kartlar öngörüsü. Evet, bu kişi hatalarının farkında. Bu kişi bu noktaya gelmenize sebep olan, kendi payına düşen hatalarının farkında. Ama Kupa Prensi şunu ifade eder. Kişi her ne kadar hala size karşı duygu besliyor olsa da hala sizi özlüyor, sizi kazanmak, evliliğini, ilişkisini kazanmak isteği içerisinde olsa da sorumluluk bilincinden uzak, hatalarının tam anlamıyla farkına varamamış bir enerjide, olgunlaşmamış bir enerjide. Buradaki olgunluktan kastettiğim şey yaşla ilgili bir olgunluk değil, bir ilişki, bir evliliği yürütebilecek bir olgunlukta olmak. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, kupası ve kılıç üçlüsü. Şimdi son üç gün ya da üç haftalık süreçten bu yana canınızı sıkan bir durum artık çözüme ulaşacak. Bu hayatınızın her evresiyle ilgili olabilir. Yani bir para, bir iş, bir kişiyle yaşadığınız iletişimsel problemler, bir kişiye karşı yaşadığınız kırgınlık. Yani burada sizi üzen bir durum artık bir şifalanma enerjisine gidecek. Bir kısmınız için özellikle şu e, sevgili ikiz, e, özür dilerim, sevgili Başak Burçlarım, duyduğunuz bir söz, e, bu dönemde kulağınıza gelmiş bir sözle ilgili bir özür adımı alabilirsiniz. Son bir kart daha çekeceğim. Joker kartı, çok güzel bir kartla bitirdik arkadaşlar. Duygusal yüklerden özgürleşeceksiniz. İçinize akıttığınız dertlerden özgürleşeceksiniz. Farkındalığınız artacak. Kendi değerinizin farkına varacaksınız. Bir yükten, bir sorumluluktan özgürleşeceksiniz sevgili Başaklar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.